Hileli olunca böyle olur tabi. Boss sizi güçlendiriyor. Değil ne boş ver, ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Max yüz tane alabiliyorsun. Yani üç basamak değil, dokuz yüz doksan dokuz alamıyorsun. Max yüz. Bak. Evet. Bu gezegen tam tamamlanmadı. Çünkü ben bunu yenmedim. Crimson Arrow'u. Bunu da yenip gezegeni tamamlayıp ben geliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi üçte üç sıra bunda. Bu da çok güçlü zaten, tek atarım. Böyle aynı iki kişi olduğunda birini karşı taraftakini siyah yapıyorlar. Yani renk yapmıyorlar. İnanmıyorsanız görün. Görüyor musun? Bu siyahi ırkçılık var. Çok emek harcadım. <laughs> Ee, oyun sadece bu kadar mı sandınız? Yanlış sandım. Yalnız buranın boss'u çok zor. Ben şimdiden diyeyim. Neyse. Şimdi her videoda bir tane gezegen tamamlayacağım. Dur, o zaman videolar çok uzun sürecek ama no problem. Part, bu part üçte bunu tamamlayacağım. Mesela part dörtte bu, part beşte bu. Abi çok uzun sürecek. O zaman part üçün part birini yapalım. Yok bölüm sezon mu olsun? Bir şeyler düşüneceğim ben. Yani bunu bu videoda yapmayacağım. Kısacası. Dur ben her şeyi kontrol edeyim. Çünkü buradakiler her an ebesinin olabilir. Ya bunun bayağı buff'lı bir Ice Pillar diye bir şey var. Çok iyi. Neyse ben diğer videoda gelirim. Öncelikle bir şunu güçlendireyim mi? Yani bunlarla da böyle upgrade yapıyorsunuz. Ne diyorum? Bunu C iki yap. Bunu da C iki yap. Hepsi tamamlandı. Bir tek şu biraz geri kaldı. Heh, neyse diğer videoda görüşürüz. Diğer videoda bunu tanıtacağım.